Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok sevilen bir serimiz olan bir seriyle karşınızdayım. Geçen bölüm bundan bir, bir, bir ay bir kırk beş gün önce falan çekmiştim. Lüks araçları taşıyoruz, gümrükten taşıyoruz adlı bir serimiz de bu. iki bö- üçüncü bölüm yapıyorum aslında. Birinci bölümde tek araba, ikinci bölümde beş araba. Bugün ise dört araba çekeceğiz. Peki ne yapacağız? ROLEPLAY tadında her zaman gibi yapacağız ve şöyle bir ufak bir senaryo hazırladım. Ben tam Eren Nalbat'ımızın kardeşimizin dükkanına geldim. Tamam, burada yeni açtığı dükkanı, çay kahve içiyorduk, neyse. Onun işi çıktı ve benim de işim çıktı. Bizim Muharrem biliyorsunuz, Muharrem almış araba, bir tane iş koparmış. Sonra Muharrem de acil ne olmuş, kolumu bir şey bir şey yaralamış, tırnağı mı ne kırılmış ve tırı süremiyormuş. Beni aradı, dedi abi arabayı alır mısın? Ben dedim ki ya alırım. Dedim ki üç beşte bir şey bırakırsın dedim. O da tamam abi dedi, sen arabayı al kalanını hallederiz dedi. Neyse bugün hazır buradaki Eren'den bir araba istedim, hemen rica ettim. Eren dedim bir araba ver de şu şeye kadar gideyim. O da şöyle bir araba verdi. Müşterisinin arabasıymış. Dızda dedi. Dızda araba iki üç gün bizde dedi. Git al işini gör gel dedi ama kaza yapma dedi. Ben de söz veremem dedim. Her zaman gibi söz veremem. Ya yapacak bir şey yok. Kaza yaparsak yaparız yani. Neyse. Öyle bir senaryo yazdım dedim. Şöyle yavaştan gidelim. O, aa, otomatik vites değil. İlk dakikadan şanzımanı da attık. Hayırlı olsun. Allah'ta kimse sağ solda değil. Gideceğiz. Her zaman gibi gümrükten arabaları alacağız, geleceğiz. Şöyle bir şey var. Muharrem tırı falan zaten orayı bırakmış. Bu sefer tıra kadar arabayla gideceğiz. Sonra tır alıp geleceğiz. Sadece o kadar yani. Fazla bir işimiz yok bugün. Bugün işimiz kolay. Sonra Eren'e getiririz, geri arabasını teslim ederiz artık, yapacak bir şey yok. Yalnız arabaya pek güvenmiyorum ben. Şanzımanda sorun varmış. Eren öyle dedi. Şanzıman yağını falan mı ne değiştirmiş? Acaba şanzıman yağı değişir mi ya? Böyle bir internette meme gördüm. Tamam bunu da videoda kullanayım dedim. Şanzıman yağı değişir mi değişmez mi sizce? Bilmiyorum. İnşallah değişmiyordur. Eren la var, değişiyor mu? <laughs> Adam tamirci. Adamı tamirci dükkanından çıkıyoruz. Vay arkadaş bunu söyledik ya. <laughs> O daymış. Neyse hadi şöyle gidelim. Aman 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 yapma yapma oğlum, öyle bir geçiş mi var ya? Salih ne yaptın? Adamın da aklını aldın, bizim de aklımızı aldın. Kia kilitli vurdu duvardan duvara. Vay arkadaş. Öyle bir girişim var ya. Salih gördünüz mü ne yaptı? Bu zibidi Salih. Belediye otobüsü Salih. Yapıştır Fero. Salih'ten kaçla ne yaparsan yap. Ha, Skoda Octavia. Bunu sürekli bir arkadaşımız istiyor. Yakında vereceğim sana dostum, merak etme. Halledeceğiz yani. Dert değil, pert edeceğiz önce. Önce bir pert dediğim bir bölümde, ondan sonra. Şöyle geç bakayım. Burada bak bak bak, kral başkana bak. Uy, kral başkanın farları gördünüz mü? Adam yapmış abi ya. Adam farları yapmış. İyisin iyisin. Allah, arabanın şanzımanı dağıtıyorduk. Şimdi buradan inelim soldan. Diğer yoldan çıkarız geri. Sorun yaşamamak için. Şöyle girelim. Araba buradan ineriz de buradan geri çıkmak sıkıntı aga. O kamyonla imkansız hatta. Man kamyon buradan çıkmaz. Çok zorlar. Öldürürüz yani.
Adamın beynini akıtırız. <laughs> SnowRunner'da video çekim beyler, ne diyorsunuz? SnowRunner oynayasım var benim bu aralar. Sürekli Çağrı abiler zaten oynuyoruz böyle hani şey dışı böyle ara sıra oynuyoruz. Sürekli değil de ara sıra oynuyoruz. Ya SnowRunner'da roleplay yapasım var ya. Böyle hani traktörlerle falan böyle roleplay yapasım var. F S'de yapmak istiyorum Farming Simulator'da ama tek başına olmuyor. Belki orada yaparsın. Neyse gümrüğe geldik. Kimse yok. Muharrem her zamanki yerinde. Zaten yeri biliyoruz. Geçen sefer de bize iş kitlemişti. Bu sefer de iş kitledi. İşi biliyorsun diye diye bize hep yaptırıyor. O da olsun neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle gelelim. Adam kamyoneti de çalışır bırakmış ya. Vay arkadaş. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle bineyim de. Önce kamyoneti takayım şeye. Gel. Bu sefer güzel tır göndermiş ama her zaman böyle güzel tır göndermezdi. Bu sefer bayağı sağlam tır göndermiş. Ama şey çalışmıyor. Bir dakika. Heh, çalıştı. Bazen çalışmıyor da. Çalıştı. Şöyle. Bu burada böyle kalsın. Adam çalış ısınsın diye çalışır halde bırakmış. Gidelim şuradaki arabalara bakalım. Dorsa açık mı? Kapağı açık. Tamam. Lüks araçlara doğru gidelim. Bugünkü lüks araçlarımız çok güzel. Öyle böyle güzel arabalarımız yok. Var ki Allah dur. Üstü indirmeyi unuttuk ya. Üstü indirmeyi unutsak nasıl bindireceğiz? Doğru. Hiç düşünmüyorum Fero böyle şeyleri. G'ye mi basıyorduk? G bunu kaldırıyor. Neyse bu da kalksın. T'ye bas. İnsin. Heh, aslında şöyle geçsek direkt. Neyse geçtik valla. Baksana abi. Lüks araçlara bak. Zaten kapakta gördünüz ama Audi T T var. Tamam bak çok güzel araba. R S model böyle çok iyi. Corvette de var. Hayalimdeki olan arabalardan biri bu. Nasip olur mu be dediğim tarzdan. Ama bu değil. Eskisi. R S yedimiz var. Minnoşum benim. Şu güzelliğe bak. Ya Rabbim şu güzelliğe bak. Çok güzel araba bu R S yedi ya. Ve bir de B M W Z dördümüz var. Hepsi son model üst düzey arabalar. Çalıştır bakayım şöyle. Yalnız Audi T T'm var. Mutlu sanıyorlar. <laughs> Soğuk motorla da böyle gaz vermezsin. Adamın aklını alırlar yani, anladın mı? <laughs> Bugünkü arabalar çok güzel. Çok güzel. Harbiden çok güzel. Üst düzey güzelliklerde. Yavaş yavaş gidelim. Bakalım bugün de işte takılan araba olacak mı? İki tane araba üste koyacağız. İki tane altta. Bir tane bizim geldiğimiz araba var. Onu da altta koyacağız yani. Düşünsene trafikte gidiyorsa en arkada Megane. Hani küçümsediğimden demiyorum ama yani bu arabalar nazaran Megane en arkada. <laughs> Önünde R S yedi, B M W tarzı arabalar. Aga be. Bu nasıl bir düzenek derler hadi sana. Şöyle dur bakayım. Sığdı mı? Sığdı. Güzel. Şöyle al bunu, P'ye de al. Şöyle hızlı bir şekilde geçeceğim arkadaşlar. Hani zamanımızı almıyorum. Geçen sefer yavaş yavaş geçtim. Böyle biraz zordu yani. O sıkılıyorduk. Bu sefer şöyle gidelim. Aa ben niye işlerini göstermedim? Neyse. Şöyle yavaş yavaş önünü çarpma.
Allah, Corvette'den ne yani abi. Çok güzel araba değil mi abi ya? Of. Uy, gaza basmaya gelmiyor. O neydi lan öyle? Abo. Adam uçmaya niyetlediler. Resmen şaha kalktı. Ne yapıyorsun sen manyak çocuk? Yavaş. Ba- of, önünü vurduk. Vallahi taktık önü. Allah, geçmiş olsun. Gördünüz mü? Dört teker çok şeker gidiyor adam. Gaza bas. Abi bir arabayla gaza basmaya korkar mı bir insan ya? Oha, farlara bak, gözlere bak. Vay arkadaş, çok güzel araba. Bugün bayağı iç çekeceğiz demek ki. <laughs> Şimdi şunlar yeter bu kadar. Şimdi al, şunu kaldıracağız yukarı. Y, T miydi? Aynen, T kalktı. Sıradaki arabaya geçiyoruz. Sıradaki arabamız R S yedi. Şimdi bu araba gören herkes diyecek ki bu arabayı bana ver. Vermiyorum. Bu araba benim. <laughs> Gaza basmıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bazen diyorlar ki abi roleplay'lerde az gaza bas. Abi araba çok güçlü oluyor, tamam mı? Ve gaza basmaya geliyor. Bak şu anda ben belki var ya, dokunuyorum gaza bak. Gaza dokundum. Araba o kadar güçlü ki direkt pati atmaya başlıyor ya. O kadar da olmaz yani. Üf. Gaza basmaya gelmiyor dediğim tarzlar oldu bu da. <laughs> Uçuyor lan araba. Böyle araba mı olur abi ya? Saçmalık ya resmen. Devam et. Lan şurada altını vurur muyuz? Sıfır gidiyor şu an var ya. Audi. En sevdiğim arabalardan biri ya. Şunu var ya. Üf. Güzellik abidesi resmen. Çok sağa yanaşmışız. Bir dakika. Şunu düzeltmemiz lazım yoksa yolda sıkıntı yaratacak bize. Heh. Şöyle. Güzel. on numara. Yanaştık Allah. Geç. Ve B M W Z dört. Abi bak şimdi arabanın ekrana bak şimdi izle. Kapatıyorum. Hayalet ekran. Ana bagaj falan mı açılıyormuş bunu? Bunun tentesi açıp kapanıyor mu acaba? Bunun kapanan modeli de var da. Acaba açıp kapanıyor mu ya? Onu şurada bak. Şurada bir düğme olacak abi, basacaksın. Tenteyi açıp kapatacak kendi otomatik. Çok güzel olmaz mı? on numara olur. Bu arada bu modların hepsinin kapısı falan açılıyor yani. Yani kaliteli modlar hepsi en iyisi. Bu modları niye trafiğe koymuyorsun diyenler olacak aranızda. Şöyle diyeyim kanka, bu tarz arabaları trafiğe koyarsam bilgisayar felç geçirir. Çok kaliteli arabalar. Ee, çok fazla trafikte F P S yememe, yani F P S yiyor, öyle böyle değil. Çok fazla yiyorlar yani, haram bir yani, o kadar fazla. Bu yüzden koyamıyorum bunları. Trafiğe genelde böyle daha kalitesiz arabalar koyuyorum. Çünkü yani kalitesiz derken modu kalitesiz, araba kalitesiz değil. Çünkü sorun yaratıyorlar abi, aşırı sorun yaratıyorlar ya. Şundan var ya bak, şundan on tane koyayım, tamam bak on tane koysam felç olur. Şundan üç tane koyacağım şuradaki arabalardan trafiğe koyacağım ama on tane Ducato koyayım. Aynı yani, öyle diyeyim size. O kadar fark var yani.
Anladın mı demek istediğimi? Şurada tamam. Kal bakayım burada burada. Şu bizim arabayı da bindirelim. Ha, gel bakayım Megan. Gel minnoşum benim. Bak bak iki gözünü sevdiğim araba. Arabanın hiçbir şey yok. O arabalardan sonra buna binince. Aa, el freni varmış. <laughs> El freni var lan. Daha ne olsun işte. Yeter oğlum adam. Adam o el freni. Aa, vitesle çalışıyor. Hangi araba oradaki vites var lan? Bak arabanın vitesi var. Dur bakayım iki atınca iki diye mi gösteriyor? üç. Haydi canım. Dur bakayım buraya. Ana. Bu da kaliteli modmuş lan. Dur. Emanet arabayı tık tık kaldırma vurduk. Allah oh Allah'tan bir şey olmamış. Ben bunu nerede döneceğim ya? Dönmem lazım bu arabayla benim. Dur döneyim. Şu, o arabalardan sonra buna binince benim eşkal. <laughs> Ya kalite falan. Siz biz, aha vitese girmedi. <laughs> Tam patlatarak ilk böyle zibililik yapayım dedim. Ama olmadı. Açın lan ağanız geliyor. Hoppa tamam. Kal burada. Hoppa. Bak. Bu da burada kalsın. Şimdi şuna bineceğiz. G miydi T miydi lan? Dur yanlışına basıyordum. T değilmiş. G Y. Ha tamam. Her şey yaptık. Hadi gidiyoruz. Şimdi asıl sıra. Yani sıra dedim sorun. Bak bugünkü tırımız çok güzel. Uzun ama biraz daha normale nazaran. Uzun için olduğu için biraz daha zor yaşatabilir bizi. Ama güzel abi. Şimdi T'yi alıyoruz. Yavaştan gidiyoruz. Uzun ince bir yoldayız edalarıyla. Bunun üstüne bir tane araba sığardı aslında. Keşke öyle yapsaydım. Bir kere ticari koymuştuk, oradan düşüyordu ya. O yüzden en arkasına, üst katın arkasına araba koyasım yok benim. Sorun yaşatıyor çünkü. Öyle devam ki. Geniş alacağız. Lan bu mod mu uzamış, bana mı öyle geliyor? Çok uzun geldi la araba. Şimdi ta aşağıdaki şehirden döneceğiz. Bir de öyle bir şey var. Bunlar oradan çıkmıyor. Şuradan geldiğimiz oradan çıkamayız bu arabayla. Şimdi önce Kral Başkan geçmesini bekleyeceğiz. Yoksa önümüze kırar. Akın yürü Akın. Ulan trafiği hiç göstermedik bile. Yürü lan zibidi Akın. Modifiye paket Akın. <laughs> Adam arabayı modifiye yaptı diye niye zibidi oluyor değil mi yani? Böyle sen de yani var ya. Zibidi demek için bahane arıyor. Ana ön camı sökmeyi unutmuşuz lan. Biraz blurlu gözüküyor. Olur. Yapıştıralım. Ben şöyle çapraz geçeyim kimse yokken. Bekle Kia. Kia bekle bak. Uzun araba. Aferin. Dur orada. Aferin. Aslanım benim. Böyle fazla zıplatma arabayı. Bana sırtındaki arabadan bir tanesi düşse ömür boyu çalışsan onları alamıyorsun. <laughs> En son yüklediğim araç hariç. Onu alırsın. O kolay. <laughs> Ama diğerleri imkansız. İmkansız demiyorum, çok zor ya. Yürü bakayım araba. Abo burada böyle zorlandıysa az sonra sen o dik bayırda da çıkacaksın. Araba öldü. Arkadaşlar araba öldü. Hayırlı olsun. Muharrem de hep bu. Sırf bu yüksek pahalı arabalar diye başına bir şey gelmesin diye adam bize veriyor ha. Şoförlüğüne güvenmiyor büyük ihtimal. Diyor ki abi sen taşı ya. Hani ben yapamam diyor. O da bize yolluyor yani. Anlamadık sanıyor sanki. Şoförlük bizim işimiz. Şimdi buradan inerken şöyle frene basıyoruz yavaştan. Araba yavaşlamıyor. Yandık. Ani frene basarsam yandık. Buradan bir kaymaya başlar. Aşağıda bizi toplarlar tek tek parçalarımız. Ben buradan sağdan dönebilir miyim acaba? Sağ sağ yapabilir miyim? Çok dik ya. Buradan dönmez. Takılırız. Takılmam için şuradan gideyim. İleriden döneyim. Değil mi? Ne olur ne olmaz. Bir önceki bölüm takılmıştık orada. Sonra uğraş dur. Aha otobüs durağın, otobüs yolcuları burada. Salih devam et bak. Salih durma. Salih durma, takılacağım bize gibi hissediyorum var ya Salih. Ulan buradan değil de şuradan mı girecektik ha? Buradan gireceğiz biz. İnşallah takılmaz. Hadi canım sıfır mı? Ya şoförüz ya. Sıfır geçtik abi. Helal olsun alırım beyler. Şuradan da şöyle geniş alayım. Araba patiye kalmaya başladı. <laughs> Arkasında o kadar yük oldu ki. Al çekiyor arabayı geriye doğru. Şöyle bir gaza oturayım bakayım. Bak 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 Salih'in durduğu yere bak. Salih durma. Salih orada yapma. Orada durulur mu ya? Bak işte. Şu an bizde bir sorun var? Yok. Hep Salih yüzünden. Ama bak. O da kral başkan. Akın vurma. Bak sana güvenmiyorum Akın. Sırf o yüzden geri geri izledim resmen ya. Yürü. <laughs> Çıkmıyor araba. <laughs> otuz üçte kaldı lan. Gitmiyor. İtsek mi ne yapsak arkadan? Az kadro itin. Araba itin. <laughs> Gitmiyor lan. Dip gaz verdim. Bak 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 bak. Benim şeridime göre ne yapacaksın? Arabalara bakmak için adam şerit değiştiriyor ya. Ayıp be kardeşim. Yeni direksiyon hala yapamadım abi hala. Evet Allah yapamadım. Dün sözde yapacaktım. Yapamadım dün akşam ya. Dün akşam sözde ben videodan sonra gidecektim. Serhan abilerle buluşacaktım. Direksiyon yapmak için. Sonra ne oldu? Bilin bakayım. Olmadı. Her şey bitti ama kablolama, yani son kabloları takacağız, yazılım kısmı kaldı. Yani bütün parçaları topladım şu anda ben. Nasip kısmetse <laughs> iki üç gün içinde inşallah yapacağız. İnşallah, inşallah yani. Niyet ettik yapmaya. İnşallah yapacağız. Olursa ne olmazsa yapacak bir şey yok. Ama olur inşallah ya.
Yaparız yaparız. Sadece senin arkanda hiç gidiyorum da hiç güven vermiyorsa ani fren yapacak bir insana benziyorsun. Ben şimdiden frene basayım da ne olur ne olmaz bak. Köprüde ne oluyor bilmiyorum ama sürekli burada arabalar böyle geri dönüyor. Korkuyorlar galiba. Oğlum şeridine git lan. Bir de kornaya bas. Hem ters yönden gelen hem kornaya basıyor. Oğlum manyak mısın? Seni alır ata... Tamam. Yürü lan. Saçından başını tutup attım vallahi arabayı. Kornaya bastın adamlara dikkat et dostum. Bir dahakine ceset olursun. Niye böyle bir atar koydum bilmiyorum ama olsun. Güzel oldu. Çok mu hızlı gidiyorum? Buradan soldan gireceğiz. İnşallah gireceğiz. Yavaş Fero. Bak bu sefer ilk defa kaza yapmadım. Farkında mısınız? on numara gidiyorum hala. Bu benim önüme kıracak gibi hissediyorum ama kırmadı. Hayret. Şu an şaşkınım. Hala kaza yapmamamız bir mucize. Buradaki lüks araç garajlara bırakacağız arabaları. Allah. Ulan erken dönmedin Fero. Çok geç döndün. İnşallah dönersin. Sen döndün, arkadaki döner mi? O sıkıntı. Oo. Bu iş sakat Fero. Gel. Buradan bu araba hiçbir şekilde dönemez. Sen nereden döneceğim bunun için? Geniş alsak şu üstte dönerim acaba? Deneyelim. Çünkü geniş alsak sonra toprağa çıkartabilir miyiz? Of. Çıkmıyormuş. Çok fena oturdu. Ne yapacağız? Yandık. Vallahi yandık. Nereden döneceğiz lan? Bir yerden döndürmem lazım benim bu arabayı. Geniş bir yol lazım bana. Çok geniş bir yol lazım. Bu yapıp gelsem ileriden ancak kurtarır gibi. Bakın buradan girsek giremeyiz. Nereden döneceğim lan ben bu arabayla? Şuraya geri geri girebilir miyim acaba? Şuraya geri geri girsem. Döner miyim burada? Gaz basma Akıncım. Bir dakika. Bir şey deniyoruz. Eyvah. Büyük ihtimal trafik kilitlerim burada ama. Belki dönerim. Oraya girme işte ya. Girme işte, ne güzel dönüyorum ben orada ya. Bak bak araya giriyor ya. Ne yapacağız? Bir yöntem bulmamız lazım şu anda. <laughs> Hızlı bir yöntem bulmamız lazım. Dönün bakayım siz. Ben şuradan geri geri vereyim arkaya. Dön. Buraya gelmeyin yani, değil mi? Yani buraya gelmeyeceksiniz inşallah. Sizin yolun basma lan kornaya, görüyorsun işte, dönüyoruz burada. Arabayı döndürüyoruz burada.
Dön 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 dön. İyi. Döndük gibi bir şey şu anda. Vallahi döndük ha. Aslında şuradan da gidilebilirdi. Neyse döndük artık. Böyle. Devam ki. Yırttık gibi bir şey. Bakalım geniş almam lazım. Çok geniş almam lazım. Şu dayıya bir yol vereyim ben. Şu dayı geçsin. Niye oraya giriyor o da belli değil. Bir koyacağım. Oha oha, otobüsün girdiği yere bak ya. Oğlum şerit var burada. Bak buraya dönersen döverim seni ha. Git hadi git. Ne kornaya basıyorsun dayıcım ya. Ark. Abi adam geldi. Kornaya basıyor ya. Geç. Geç, benim işim orada. Yavaş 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 yavaş. Salih. Adam şoför be, sıfır geçti. Kimse gelmeden ben şuradan şöyle dönmem lazım. Şöyle geniş alayım iyice. Tamam, sağ tarafa da sıfırlayayım kendimi. Şoförlük konuşturayım biraz da. Hadi lan. <laughs> Şoförlük konuşturayım deyip gidip oraya çarparsam Allah, arabaları çıkarttık biraz, kaldırma olsun. Olsun. Şurada da kasis olacak tamam, şu beyazlıklar orada. Ve tıs diye kaldıracak indirecek, çok güzel olur ha. İyi gidiyoruz şu anlık. Vallahi hala iyi kaza yapmadık. Oğlum <laughs> kaza yapmadık diye mutlu oluyorum ya. Var mı böyle bir şey? <laughs> Kesin güzel bir kaza yaparım ben. Bilerek yapacağım en sonunda. Abi kazasız video mu olur ya? Kazasız video olmamıştır ha. Saymam yani. Ferhat Aydın is coming. Kaza yapılır. Allah bak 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 bak. Önümde duruyor. İyi lan, bugünkü arabada böyle frene basınca öne atmıyor kendini. Bu tır güzelmiş. Hep ben bunu kullanayım bir dahakine. Bu arada hep bu kamyonu ver bana. Geldik emanetçi. Şuraya bırakacağız. Devam et. Bak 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 bak. <laughs> O bana yol veriyor. Zibidi Akın önünü kesiyor. Ya böyle bir şey olamaz ya. Zibidi ya. Heh, emanete getirdik. Şuraya bırakacağım arabayı. Sonra da Eren'in arabasını götürüp bırakırım. İlk defa bir video kaza yapmadım. Farkında mısınız bilmiyorum ama nazar değdireceğim korkusuyla. Dur şuna binmem lazım. Şuradayken binersem herhalde ona binerim. Aynen. Heh, o da oldu. O arkadaki arabayı binmem lazım şimdi. Sırayla. Her şey sırayla. He, otobüs Salih gitti burada. Benim yerime. Allah o da bindi. Allah. Takılır mı? Takılmadı. Aynen öyleyim dostum. Hala kaza yapmadım. Emanet arabayı da götüreyim mi? Ulan vitesi üçe takacağım diye bire taktım. Sanayide araba nasıl kullanılır?
La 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 la. Oh. Yok bir şey olmadı. Bundan bir şey olmaz. Hala kaza yapmadı var ya, çok şaş. Şaşkınım. Ya aradan girecektim. Şu gelmese, şu Kia gelmese girecektim aradan. Vay arkadaş ya, nazar ettik gene ya. Şimdi şunu yazacaklar, kesin bilerek kaza yaptın. Yok lan, aradan girecektim böyle, ikisinin arasından, ar ikisinin arkasından girecektim, geçecektim. Araba gelince sağa döneyim dedim, aradan geçer dedim ama kaydım orada. Neyse bundan bir şey olmaz. Bak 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 önüme araba gitmiyor. Bir şey yaktım arabada. <laughs> Bir şey olmaz. Büyük ihtimal radyatörü patlattık çünkü bak hararet yükseliyor gittikçe. Ondan da bir şey olmaz. Biz neler neler gördük. Buradan bir yerden gireceğiz lan. Oğlum nereden buranın girişi? Ha. Buradan şöyle girelim. Çaktırmadan içeri bırak kaçalım. Arabayı kimse görmeden. Dur. Biz aldığımızda da böyleydi. Kaç. <laughs> Kaç kaç kaç, Eren düşünsün. Kaç. Otobüs bekle beni. <laughs> Otobüs beklesene lan. Oğlum Allah yok sen lan, dursana lan. <laughs> Neyse dostlar. Pert ettik yine ufak ufak bir çizdik bu sefer, pert etmedik. İlk defa pert etmedik. Güzel oldu. Şurada ben bir otobüse bineyim. Yoluma devam edeyim. Otobüs gel beni eve götür. Evet dostlar, bugünkü videomuzda bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu tarz videonun hoşunuza gittiyse devamlı gelmesi istiyorsanız like atmanız çok önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay. Hadi bakayım. Görüşürüz.